Ama biraz yaptı, biraz biraz bozuldu. Ama biraz yaptı, biraz. Diğer tarafa karşı.
Bugün şap dökümü var. Şu anda.
Bugün şap, ya şap dökümü var da bir de burada betonumuz dökülüyordu aynı zamanda.
Başiskele'de beton dökülüyor.
Evet.
Karamürsel'de de şap var. Betonu bıraktık oraya. Şimdi şaba doğru yola çıkıyoruz.
Evet. Ama sürelerde bir sıkıntı yok. Yani aynen plan tam takır işliyor.
Plan tam takır işliyor şu anda. Planda hiçbir sıkıntı yok.
Betonu sabah döktük aslında. Şimdi öğlen de şapımız var. Tabii şapta şu an şap makinesi giderken yolda kaldı. O yüzden de traktör diğer taraftan gidiyor. Biz de şimdi buradan gidip onunla şap makinesini çıkarmamız gerekiyor.
Traktör gidiyor. Valla halat yok onda da, şimdi halat bulacağız.
Yani evet.
Şapçı cevap vermiyor galiba.
Halat var, halat var değil mi? Sen de traktör gelse sıkıntı yok ha? Ya traktör normalde nasıl o kadar oradan çıkamıyor anlamış değilim açıkçası ama
Bakalım. Şap makinesi çıkar. Şimdi oraya doğru gidelim.
ağır olduğundan dolayı.
Yeni yüz puandan ehliyetimi geri almışım. E bir, bir park için ehliyetimi mi geri alacak?
Hayır ama hakkın da olmuş abi.
Hakkım dolmamış ki. Doldu yüz puanı dolduktan sonra yeni geri aldım geri.
Ya hayır Muhammed abi, hakkın da olmuş. Gerçekten
Vallahi abi yol bitmiyor. Geldik.
Yol gerçekten bitmiyor ya. Karamürsel'deki yere gidiyoruz ve yollar hem virajlı hem de dediğin gibi bitmiyor ama acelemiz var diye hızlı gidiyoruz. Yoksa yavaş gitsek güzeldi yollar.
Şapçılar yolda kalmış.
Aynen.
<laughs> Onları kurtarmaya gidiyoruz biz de.
Şapçılar gerçekten de şu anda mahsur kaldılar.
Evet, rampadan çıkamıyorlar.
Ee, traktörle, ya şimdi traktör diğer taraftan geliyor.
Oraya gittiğimizde de
Biz bu taraftan gidiyoruz.
ortada buluşacağız galiba.
Orta noktada buluşup orada o işi çözeceğiz.
Şapçıları kurtarmaya çalışacağız ve şap atılması için tabii saat de bire geldi.
Evet.
Artık şapın atılması gerekiyor. Oraya doğru geçelim.
Duman var yani. Örnek.
Evet de
Mesela bak.
geldik, şapçılarımızı bulduk.
Ve beklenen son. Evet, beklenen son geldi. Şu an şapçımız burada.
Bakalım.
Yokuştan çıkamadı. Yunus gösterir misin?
Şu yokuştan çıkamamış.
Evet, yokuştan çıkamadı.
Şimdi bakalım ne olacak.
Muhammed abimiz burada.
Ama biraz yaptı, biraz biraz bozuldu. Diğer tarafa karşı
Bir yemek yiyelim, ustalarımızı sakinleştirelim. Sonrasına bakacağız. Traktörümüz de geldi. Şimdi çekeceğiz.
Ya da iki dakika yiyin abi ya.
Vallahi şu anda bakalım nasıl yapacağız. Burada ya arabayı önüne atıp çekeceğiz ya da şap makinesini.
Olsa çok farklı olur. O zaman olmadı bunu bunu açarız. Yere mi bırakacaksın?
yok o yerinde açıldı mı? Tamam.
Biz direkt buna bağlarız traktörü. Değil mi abi? Traktörü.
Tamam, onu geri üste doğru kaldırdığınız zaman işler sıkıntı.
Sen şey yap. Geri mi gelsin?
Az geri gel, az. Heh, tamam. Tamam. Biraz uzaklaştır sen Ahmet abi.
Şu anda bağladık. Şimdi gidiyoruz.
Tamam. Yo biz al. Evet. Makineyi aldık. Yunus Emre. Ee, ve şu anda efendim kolay olmadı.
İş kolay olmuyor. İş kolay değil.
Şimdi rampadan çıkınca sorun değil ama şimdi orada bağladığımız bir halat var ve yani koparsa gerçekten de sıkıntı. Rampa aşağı gitme durumu var. Rampadan aşağı giderken biraz zorlanıyoruz ama yine de iyi bağladığımızı düşünüyoruz. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Ve şu an gittiğimiz yerde bu şekilde köylerin içinden gidiyor. Ee, bakalım.
Felaket.
Hı? Ya tabii. Koparsa sıkıntı. Ama buraya kadar iyi geldi. Şimdi kaç tane köy kaldı şu anda? Hı? İki, iki falan kaldı herhalde.
Geldik buraya. Şimdi şapçıların gelmesini bekliyoruz. Biz biraz önden geldik. Traktör geliyor. Şapçılar da traktörün arkasından geliyor. Kumumuz burada. Yapıda ileride. Şimdi bekliyoruz. Kaç dakikaya gelirler? Kışın burada şömine yapılır mı abi? Güzel olmuş ama ya buradan şöminesi. Hah, mikrofonu ver abi, ben onu götüreyim. Nihayet projeye onlar da ulaştılar artık. Şimdi şap makinesini kurup şapa başlanacak. Ve şimdi şap kabloları çekildi. İçeriye atılmaya başlanıyor. Şap işlemleri bitti. Diğer şantiyeye geçiyoruz.
Evet, şap işlemleri bitti ama gerçekten biz de çok yorulduk.
Az kaldı. Bu ortası kaldı sadece.
Güzel bir şap işlemi oldu. Sadece burası kaldı. Üst kat bitti. Arka odalar da bitti.
Evet.
Şu an salon yapılacak ve çıkacağız.
Biz de şimdi Kandıra'daki şantiyeye doğru gidip Erhan Usta'yı alacağız.
Da Karamürsel'i terk ediyoruz. Nereye gidiyoruz abi?
Kandıra'da Erhan Usta'yı alacağız. Erhan Usta,
Tatarahmet'te çelik yapıdan.
evet, bakalım işlemlerini yapmış mı, neler yapmış onlara bakacağız.
Evet, oraya doğru gidelim. Evet, şimdi Tatarahmet'te bulunan köye geldik. Yolları bozulmuş.
Yolları bozuk ama çok güzel bir mahalle bu arada.
Evet.
Tatarahmet Mahallesi İzmit'le Kandıra arasında bulunan aslında son mahalle diyebiliriz bu arada. Şimdi tabii İzmit'e yok, Kandıra'ya bağlı ama
İzmit'e mi bağlı burası? Hmm.
ee, şu an baktığımızda gerçekten hem yapımız da <laughs> güzel görünüyor değil mi arabadan?
Evet. Erhan Usta da orada.
Bembeyaz. Erhan Usta şey yapmış. Üstlerini falan giymiş bu arada.
Evet. Şimdi biz de oraya doğru geçelim bir Erhan Usta. Oo. Evet. Proje arasında çok mesafe var ya. Yaklaşık bir saat kadar mesafe var.
Anahtar sende mi Yunus Emre?
E ben de abi anahtar.
Tamam.
Buralarda güzel kuşlar ötüyor. Proje çok güzel olmuş abi.
Evet ya, gerçekten.
Ağaca dokunmamışsınız.
Bu hafif çelik bir yapımız bu arada. Yok, ağaca dokunmadık. Gerek yoktu zaten.
Güzel olmuş. Buralar
Ee, yapı hafif çelik ve önden baktığımızda hem hep bahsettiğim bu üçgen yapı bu aslında.
oluşmuş. Dekoratif yapılmış buraya da dışarıya.
Ee, gerçekten de güzel görünüyor.
Yatay yatay çizgili dekoratif.
Efendim? Yatay çizgili e, kullanıldı. Tabii farklı projelerde dikey de kullanılıyor. Erhan Usta kolay gelsin.
Merhabalar Erhan Usta.
Erhan Usta gerçekten de elinden geleni fazlasıyla yapmış. Ee,
Teşekkür ediyoruz.
evet, bugünkü videoyu Erhan Usta ile birlikte sonlandırıyoruz. Gerçekten e, yorucu ve aksilikler oldu.
Tempolu, evet. Ama bütün programlar uydu.
Ee, Erhan Usta tabii sen bunları bilmiyorsun ama bizim orada şey kaldı. Şap makinesi.
Arabası, şap makinesi.
Şap makinesi kaldı, traktör geldi.
Değil mi?
Tabii traktörle çıkar, çıkarmak zorunda kaldık.
Aynı zamanda başiskelede beton vardı.
Ve betonumuz vardı. Bugün biraz bayram önü de olduğu için yoğun bir programdı.
Yoğun vardı değil mi? Yoğunluk vardı.
Ee, Erhan Usta da burada biraz tek kaldı açıkçası. Ama heh, güzel oldu.
Sıkıntı yok. Ben de burada bizi seyredenlere selamımız olsun. Videoyu beğenmeye davet ediyorum.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sağ olun.